Deli ve Öfkeli'den merhabalar. Ben Ahmet. Bugünkü videomuzda nasıl bir video yapacağımıza dair sizle bilgi paylaşacağız. Bilgimiz şu şekildedir. Şimdi yazdığım senaryoyu sizinle paylaşacağım. Bu videoları sırf duygu sömürüsü ve eğlence amaçlı yapıyorum yani. Duygu sömürüsü için yapmıyorum. Evet. Şimdi geliyoruz senaryomuza. Evet, senaryomuza geliyoruz. Senaryomuz Sivaslı aileyi oluşturmaktadır. Sivas'ın nasıl bir şehir olduğunu ve meşhur laflarıyla meşhur olan bir şehirdir Sivas. Şimdi senaryomuzu okuyoruz. Senaryomuz Öztürk Film tarafından yapılıyor. Yani ben yapıyorum. Öztürk Film'i de ben yapıyorum. Deli ve Öfkeli'yi de videosunu biz çekiyoruz. Öztürk Film'i biz kurduk ama. Çünkü şirketimiz olmadığı için Öztürk Film'i ben uydurdum kafamdan. Bilmiyorum Öztürk Filmi var mı da Türkiye'de bilmiyorum. Koskocaman Türkiye'de böyle bir şey var mı? Şimdi lafı uzatmadan önce kanalımıza abone olun ve like atın ve bildirimleri açın. Bir de yorum yapın. Evet, bu videoları duygu sömürüsü için yapmıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Daha sonra yazdığım senaryoyu sizlerle paylaşacağım. Senaryomuz da şu şekildedir. Senaryomuzda rollerimiz şu şekildedir. Dizimizin ismi Sivaslı Aile. Sivaslı Aile komedi bir dizidir. Ben çıkarttım onu da. Bir tane senaryomuzun birinci karakterine geliyoruz. Birinci karakteri İsmail karakteridir. İsmail karakteridir. İkinci karakterimiz çok cadı bir karı Hatice. Daha sonra kaynanamız Melek kaynana. Kaynana melek ama bazen şeytan olabiliyor kaynana. Evet, bu senaryo bu şekilde. Şimdi Ahmet. Ahmet ise aynı benim gibi ve çok akıllı bir çocuktur. Yani aklına gelen her şeyi yapar ama bazen her şey sinirlenir ve öfkelenir. Bazen delirdiği bile olmuştur. Sırf YouTube kanalımızın ismi sırf bu yüzden almıştır. Sırf videolarımız için. Evet, şimdi senaryomuzun Dört yani kaçıncı karakter o? Beşinci karakterine geliyoruz. Beşinci karakterimiz Şükufe. Şükufe karakteri ise çok sessiz sakin bir karakterdir. Mesela annesi laf söz dese bile kızı hiç aldırış etmez. Aldırış etmez ki hiç annesi falan hiç ona kızmaz. Mesela annesi ona hiç kızmaz. Az önce lafı şey yaptım. Mesela ne diyecektim unuttum. Dur dilimin ucuna gelse söyleyeceğim Müge abla. Dur dilimin ucuna gelse söyleyeceğim Müge abla. Ay Zeynep Ergül ya. Zeynep Ergül Müge Anlı da çok meşhurdu ya. Aslında var ya Müge Anlı ile beraber belki ileriki zamanda video çekebiliriz. Belki onun için İstanbul'a gidebilirim Müge Anlı için. Ama koronavirüsü ve tedbirler her şey normale döndüğü zaman. Evet, şimdi geçiyoruz senaryomuza. Senaryoyu tanıtacağım. Daha sonra çekimlere başlayacağız. Bunun senaryosunu önce ben yazacağım ki şimdi geçiyoruz. Daha sonra da karakterimiz Leyla karakteri. Pardon, Abdülbaki karakteri. Abdülbaki karakteri ise gerçek ismi Abdülbaki olan benim yeğenimle o videoyu yapacağım. Daha sonra Leyla karakteri var. Leyla karakteri böyle sessiz sakin bir kız ama her lafa kendini hiç küçümsemez. Her şeyi böyle şak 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 her şeyi böyle anlatır. Yani çok eğlenceli oluyor bu videolar. Bu videoların devamı için kanalımıza abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız ve lütfen 10.000 aboneye ulaşalım. Ulaşalım ki daha kaliteli ve daha eşli videolarımız sizinle olacak. Şimdi karakterimiz Nevzat karakteri. Nevzat karakteri çok şeydir. Çok, çok sessiz sakin. Nevzat Meleğin eşi olur. Nevzat Meleğin eşi. Evet. Leyla da ne oldu diye sorursanız Hatice'nin küçük kız kardeşidir. Onun abisi var. Büyük olan da Mehmet abisi. Mehmet abi böyle bir sinirlidir ki hiç kimse sinirini durduramaz Mehmet abinin. Daha sonra Efe geliyor. Efe ise çok yaramaz ve afacan bir çocuktur. Bu Efe karakterini ise benim yeğenim olan Miraç Efe canlandıracak bunu. Miraç Efe'ye bu senaryoları yazacağım ki yani çocuk okuma yazma bilmiyor, yazacağım diyorum ama çocuk senaryoyu bir şey yaptıracağım. Önce bir prova yaptıracağım. Benim dediklerimi söyleyecek. Senaryomuz o şekilde olabilir.
Şimdi geliyoruz. Daha karakterimiz bitmedi. Yılmaz. Yılmaz karakteri Meleğin oğludur. Mesela Nurgül karakteri. Nurgül de Meleğin kızıdır. Yani senaryomuz bu şekildedir. Bu senaryomuz özenti ve hiç şey özentilik yoktur bu videoda. Özentilikle alakası yoktur. Anlatayım. Görenler boşu boşuna kızmasın. Bu videoları eğlence amaçlı yapıyoruz. Anlayın. Yani ben bu lafları söylüyorum. Sessiz sakin konuşmaya çalışıyorum ama anlaşılmaz yani. Söyleyeyim ki anlasınlar. Evet. Oyuncularımız yani bir ben varım, bir de Miraç Efe var, bir de Abdülbaki var. Daha karakterimiz yok. 3 karakterle mesela 5, 6, 7 karakteri ben canlandıracağım. 1, 2 karakteri yeğenlerim canlandıracak. Enteresan değil mi? Bu videoları nasıl yapacağız bilmiyoruz ki. Çünkü çok zor oluyor. Kılıktan kılığa gir, o kılığa gir, bu kılığa gir. O kılığa gir, bu kılığa gir. Bu kılığa gir, bu kılığa gir. Bu kılığa gir, bu kılığa gir. Allah içime illallah ettirdi beni, illallah, illallah. Beni illallah ettirdi. Bu videoları duygu sömürüsü için yapmıyorum. Anlayan anlasın, anlamayan da anlatsın.